Hayırlı günler arkadaşlar. Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salonumdaki bir türlü talihsizlikten kurtulamayan bu bitkimle merhaba demek istiyorum arkadaşlar. Bunu ben 3 yıl önce çalıştığım bir kurumdan ayrılırken böyle müdürümüzün çiçeğinin kenarından koparmıştım ve müdürümüze demiştim ki müdürüm bu hatıra kalsın bize demiştim. Ve getirdim ben bunu ektim arkadaşlar. Fakat benim yazın köye gitmem, ondan sonra gelmem, tatile gitmemiz falan, bu çiçek çok gelişemedi. Yani tamam, şuradan yukarısı bende büyüdü. Belki çok hızlı büyüyen bir bitki değil. Çok da bir bilgim yok yani. Ama ben bunun saksı değişimini yapmak istedim. Kompost toprağım şu anda yok. Fakat bunun dibinde kompost olduğunu düşünüyorum. Çünkü toprak bakın çok şöyle kum gibi. Bunun saksı değişimini yapacağım. Ve buraya benim başka bir türüm yine var salonumda. Onu ekeceğim. Çünkü salonda çok cılız duruyor arkadaşlar. Ben de öyle sevmiyorum ya. Böyle dolu dolu dursun istiyorum. İşte iki tane oturma grubunun arasında duruyor bu. Böyle dolu dolu olsun istiyorum. Ama dolu dolu da bir türlü olmadı. Bir size şöyle bir şey göstereceğim. Sırf bu videoyu çekmemin sebebi bu arkadaşlar. Bir 5-6 ay önce bunun bir yaprağını kızım kopartmıştı. Şu benim saksımı aşağıya düşüren 10 yaşındaki <laughs> küçük kızı koparmıştı. Sonra ben de onu buraya ekmiştim. Acaba ne olur diye. Böyle fidan eker gibi ekmiştim. Bu 6 aydır ölmedi. Böyle gayet sağlıklı duruyor arkadaşlar. Ve bunu ben sizinle sökmek istedim. Gerçekten çok merak ettim. Yani hiçbir zaman bu bitki yaprağından çoğalmaz. Ama bu yaprak niye ölmedi? İnanın merakımdan dedim ki bunu ben şöyle, arkadaşlar bakar mısınız? Yemin ederim bilmiyordum. Ve çimlenmiş arkadaşlar ya. Bu bir mucize. Bu Allah Teala'nın bir mucizesi arkadaşlar ya. Şunun yaprağı, yaprak ya. Hiç zannetmiyorum ki yani çimlenebilsin. Allah Teala'nın bereketi, mucizesi bu. Ölmemesinden ben zaten şüphelenmiştim. Dedim ki bu demek ki çimleniyor mu? Ne oluyor acaba da dedim. Bu dedim ölmüyor. Görünürde yavru falan yok. Çok öyle incitmeyeceğim arkadaşlar. Bunu tekrar ekeceğim. Ama gerçekten çok mutlu oldum. Çok şaşırdım. Bunu böyle kenara koyayım.
Bu bitkime bakın. Bunun kökü bu kadarcık. Ha, bunu da yani kopartıp ekmiştim. Ama bu köklü falan değildi. Bunun kökü bu kadar olmuş koca bitkinin arkadaşlar. Bakın bir tane yaprağın kökü de bu kadar olmuş ve çok sağlıklı. Allah-u Teala'nın hikmetine bakar mısınız? Rabbimin hikmetinden hiçbir zaman sual olunmaz arkadaşlar. Ben bunu da kenara alıyorum ve ben biraz bu toprağımı bahçe toprağıyla karıştırmak istiyorum. Kendisi bakın şey de bilmiyorum. Yani bunun dibine kompost koymuş muydum? Hatırlamıyorum bile, koymuşum. Bakın şöyle çekirdek kabukları. Bakın. Şöyle bakın koymuşum bakın. Çürümeyen bazıları olmuş. Şimdi ben onu kendi kompostuyla karıştırayım arkadaşlar. Bakar mısınız? Bakın şöyle sondan çürüyen bitkiler. Şöyle. Bu arada bahçeden getirdim. Yağmur vardı ve salyangozlar var. Bu salyangozları toplayıp aşağıya atayım. Bunlar da bitkilerimle birlikte saksıya girmesinler, günah. Ve arkadaşlar gerçekten çok yani yokluğunu hissediyorum. Kompost malzemem yok. Ve direkt toprak doldurmak istemiyorum. Çünkü ben hiçbir zaman direkt toprak doldurduğum bir saksıya dikim yapmadım. O yüzden sadece fındık kabuğu var ve sadece fındık kabuğundan olsun bunun dibine koyacağım. Hem drenaj olsun hem çürüsün arkadaşlar. Arkadaşlar hiç alışık olmadığım bir şey. Kompost hazırlamadan saksı dibine ekim yapmak. Yani böyle bir an bocaladım, yani bitkim ölür mü, ne yaparım falan diye. Sonra fındık kabuğu geldi aklıma. Çünkü fındık kabuğunun biliyorsunuz saklama biraz daha kolay olduğu için bir çare aramıyorum. Ama maalesef şöyle söyleyeyim. Eğer çürüyecek olan malzemeler çoksa hemen onları saksı dibine dolduruyorum. Ben şöyle biraz toprakla karıştırmak için şöyle fındığımı buraya koyayım arkadaşlar. Şöyle toprakla karışık doldurayım. Şöyle yapayım. Çünkü kökler hem şöyle saksımın dibine doğru ilerlesin, hem de Bir drenaj malzemesi gibi kullanmış olayım arkadaşlar. Şimdi ben bunu sadece bu bitkiyi ekmeyeceğim. Çünkü tek başına bir bitkiyi bakmak arkadaşlar daha çok zor. Bu aklınızda olsun. Bitkinin yanında bebeklere bakmak, bitkinin yanında başka bir bitkiyi bakmak daha kolay. Buna ne ekeceğimi şimdi getireceğim. Arkadaşlar salon çiçeğimi ektim. Bu yaprağımızı da buraya ektim. Şöyle bu bitkiyi buraya ektim. Çünkü bunun boynu çok eğri. İleri doğru büyüyecek gibi. İleride eğer öyle büyümeye devam ederse mecburen kesip köklendireceğim. Konuşamadım da. Kesip köklendireceğim büyük ihtimalle. Ama şimdilik en azından o köşeyi doldurur. Böyle ve ben bu çok keyifli bir çiçek. Eğer en ufak su vermeyin, hemen uçlarından böyle şey yapmaya başlıyor. Nasıl söyleyeyim? Solmaya başlıyor. Bakımı tabii ki kolay. Hiç değilse buna bakarken arkadaşlar bunu da ihmal etmemiş olurum. Bence ben bunu ihmal ettiğim için bu böyle oldu. Toprağı çünkü döktüğümde çok kuruydu. Su vermemişim ben ona çok uzun zamandır. Su veriyorum ama yani yine de yaz günü herhalde almış. Çok sık su vermiyorum açıkçası. Çünkü salon bitkilerini de suyla boğarsanız eğer sineklenme oluyor. O sineklenme de hiçbirimizin istemediği bir şey biliyorsunuz. Bu yaprağımızı da buraya ektim. Şunun bir düz yüzünü göstereyim size. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle gözükecek salonumda. Salonumda daha önceki yıllarda Bodrum'dan getirttiğim bir küp vardı. Büyük bir küp. O küpün üzerinde bir sehpa gibi böyle bir tepsisi var. Ve bunu onun üzerine koyuyorum arkadaşlar. Görmek, bakmak isterseniz Fatma'nın Hayatı YouTube kanalımda mevcut onlar. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Bugünlük de bu kadar olsun. Buradan size hoşça kal demek istiyorum. Sukulentlerimizin çok dışında bir video oldu ama olsun. Mutlaka hepinizin salonlarında çiçekleri vardır arkadaşlar. Ve nasıl ekeceğinizi, nasıl büyüteceğiniz konusunda aradığınız fikirler vardır. Umarım bu da sizin hoşunuza gider. Böylece Yani en azından beğenmişseniz belirtirseniz çok sevinirim. Görüşürüz inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim, ondan sonra kapatacağım. Bu bende öğrencim getirdi arkadaşlar. Bunu ben suya koydum. O da suya koymuş tabii. Koparttı getirdi. Çimleri vardı. Bana geleli ne kadar oldu? Ben size direkt hemen söyleyeyim. Bana geleli 10 gün falan oldu. İnanır mısınız, sudayken şu yaprağı açtı. Sudayken çok sevindim. Yani demek ki geldi ve beni benimsedi, beğendi. Bu çiçeği, bu yaprağını açtı. Sudayken bitkiler çok fazla yaprak açmazlar. Çünkü aradıkları ortam değil. Sadece suyun içerisindeler ve köklenmeye çalışıyorlar. Buna çok sevindim ben. Bu yaprak da suda açtı. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.